Başladı mı oyun?
Arkadaşlar bugün kurt adam videosu çekeceğiz.
Başladı mı oyun?
Nadir oyun York olabilir. Büyük ihtimalle aşağıdan aşağıdan bahçede de var o.
Fly diyelim. Aha Demorder. Sen Enton olmuşsun. Dur, herkesten uzak dur. Kurtarıyorum senin için.
Ben galiba te- hizmetçi miyim?
Aa bak çabuk e, toplantı odasına gel.
Tamam.
Zil çaldı. Herkes oraya geliyor.
Orası ne toplantı odası?
Toplantı odasına gel.
Orası nereye?
Ee, bir tane ev var ya, e, evin yanındaki bir yer.
Bir dakika geliyorum.
Avcı da orada. Avcı çağırdı.
Kapı nerede? Kapı kapı yok. Kapı yok.
Sen neredesin?
Kapı yok. Kapı yok. Hah buradaymış.
Neredesin ki sen? Dur seni bulayım. Heh.
Mutfaktayım ben.
Ya evden çık, evden çık çabuk.
Niye?
Avcının yanına git. Evden çık, avcının yanına git.
Anam bu ne adam ölmüş.
Evet, o yüzden hızlı ol çabuk. Yan, o yoldan git. Yan yoldan. Diğer yol. Diğer yol.
Ana ne oldu?
Game over. Kurt öldü. Kazandınız.
Yes. Tamam.
Bak. Avcı orada sizi çağırıyordu.
Hmm. Nereden çağırıyor ki?
Zil sesi geliyor ya.
Heh.
O zil sesi şey demek. Ee, o demek.
Tamam.
Sesini aç kanka. Biraz duyalım zil sesini.
Tamam. Evet arkadaşlar, video kaydını açmayı unutmuşum daha demin.
<laughs> Game over.
Olsun, zaten kurt kazanmıştı.
<laughs>
<laughs> Bu arada arkadaşlar Nadir'in kanalı da açıklamada var.
Evet. Loading map.
İnşallah avcı olurum.
Ben avcı veya kurt olmak istiyorum mutlaka.
İn konut ne ya?
Kanka köylü değil misin?
Köylüyüm. Aha yanımda avcı var.
Kanka avcı oldum. Gel yanıma.
Avcılardan kork bak. Sana ben bir kere mesela avcıya vurmuştum.
Avcı oldum avcı. Abi evin içinde kurt, evin içinde kurt. Birisi ölmüş.
Aha.
Kurt evin içinde. <gasps> Buraya geliyor, avcıyı öldürecek. Avcı da benim. Çatıya gel, koruyayım seni.
Aa burada burada burada.
Öldün mü?
Galiba.
Şu an çatıya çıkmaya çalışıyorum. Avcı oldum.
Dur, adamın adı ne?
Hemen toplantı odasına gideceğiz.
Değil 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 değil.
Toplantı odasına gel.
Peşimde kurt peşimde kurt peşimde.
İzleyelim Nadir neredeymiş.
Ben
Heh. Nadir.
bak avcı oldum. Aha geliyor.
Evin içinde kurt. Kurt evin içinde.
Geliyor geliyor. Geliyor.
O kurttu galiba.
Öyle de öyle de öyle. Hayır abi. Ne kadar beceriksizim.
Hayır, o yalnız şeyi alırsa alamıyor değil mi onu?
Senmiş. Hayır o alamıyor.
Oh be.
Bir tek köylüleri alabiliyor.
Dur yazalım şuraya, dur.
Türk yok ki kanka.
Fern diye yazıyor değil mi bu? Adı neydi bunun? Dur köylüye dönsün.
Birisinin çatıya çıkması lazım şu an.
Köylüye dönsün şu. Lan bir köylüye dön. Köylüye dön oğlum.
Sen o sen ben biliyorum.
Heh Fern.
Adam nasıl görmedi onu?
Fern. Heh tamam. Herkes ona göre davransın.
Abi Türk yok ki, Wolf yazsaydım. Şu an toplantı odasına giderken geldi bir de. Bakalım kaç kişi kalmış. İki kişi kalmış.
Evet. Biri de avcı. Ben o avcıya bakayım. Ne yapıyor?
Aa, avcı silah almış. İlk defa avcı olmuştum ya.
Kendine sıkıyor ya. Ayağına sıkmış. Aa, kurtu gördü. Sık ona, sık ona.
Şu an senin olduğunu biliyor.
Evet. Diğeri nerede? Diğeri Fern ya. Ya Fern'e gitmeyin. Bak üzgün şey falan yapıyor ya.
Emoji yapıyor.
Çakala bak. Neden ölmüş bunlar falan diyor.
Deriz zaten biliyormuş ki. Ona, oha takım olmuş bunlar.
Ana.
Şerefsizler. Bekle, profilimden alabileceğim bir şey var mı?
Aha vuruldu mu? Galiba vuruldu. Evet vurdu.
Ben para biriktirip beyaz ko- Aa, avcı tüfeği yapayım mı? Avcı tüfeği. Ama olursam. Avcı tüfeği aldım.
Kaç paraya aldın?
on beş.
Oğlum nereden kaydırıyorduk bunları? Ben bu oyunu çok bilmiyorum.
Hayatta kaldıkça. Tamam, loading mi?
Benim sadece beş param var.
Kazanacak.
Kurt veya şey avcı olmak istiyorum.
Aa,
Ama olamadım.
hiçbir şey olmadı ya. İnkonut ne oluyor?
Ne gibi? Bazıları dışarı çıkıyor.
Kurt dışarıda doğuyor. Çıkmaları doğru değil. Ama direkt eve giriyor. Aha bir dakika. Bir yer buldum lan.
Adın ne?
Valerie çatıya gel.
Ben yokum. Neredesin kanka?
Yakaladı mı sana?
Ne?
Aa bacağım bacaya girdi.
Neredesin?
Çatıdayım. Bac
Tamam geliyorum seni yemeğe. Mervin'miş. Bu adam beni kovalıyor. Sen Mervin mi? Adın ne? Adın ne Demir? Lan Demir adın ne? Sesin gelmiyor. Çünkü sesin gelmiyor.
Doğru mu yazdım? Evet.
Evet tamam Valeria'ymış. Aha kurt geliyor, kurt geliyor. Herkes kaçsın.
Çatıya mı?
Rastgele bir yere kaçıp.
Anam kurt geliyor. Kaç! Ben gidiyorum. Kurt peşimde.
Geldi geldi geldi. Öldürdü ya beni.
Neredesin? Evde misin sen?
Noob Wolf.
Ben gidiyorum ya. Ben neredeyim? Kurt bile, ben kendimi bile bulamıyorum ki. Ben neredeyim?
Şu an sizin yerinizi gördü. Hayır. Bir kişi şu an kurbanı. Hayır kaç Demir, kaç Demir.
Hayır beni gördü ya.
Hayır. Ha. Bir kişi kaldı, o da öldü şimdi.
Yok bir.
Yok o ölüymüş.
Aha görmüyor.
<laughs> Şimdi gördü.
Gördü.
Kaç lan? Şu an bir dakika otuz saniye boyunca dayanırsak kazanacak sadece. Kurt oyun oynuyor bildiğin.
O dışarıda da biri var mı?
Abi ne yapıyorsunuz? Abi bunlar takım oluyor. Kadının içinden geçtiler. Ve öldürdü. Game over.
Vermemiş. Doğru söylemişler.
Kaybettik. Kaybettik. Oley.
İnşallah kurt ya da avcı olurum.
Ben ikisinden bir tane olmak istiyorum. Kurt olursam uuu yazacağım. Aslında avu yazmam gerekirken uuu yazacağım.
Kurt olunca birbirimizi öldürmeyelim.
Bakalım loading mi? Kim oluyor?
Bakalım.
Hadi bakalım. İkisinden biri olalım. Bu sefer Wolf büyük.
Aha.
Abi kurtu ucundan kaçırdım biliyor musun? Nesin? Demir. Demir nesin? Demir.
Nigel.
Nesin? Nesin ne?
Nigel, Nigel.
Nigen. Nigen.
Hiçbir şey oldum.
Neredesin sen? Yok. Yok mu?
Senin adın ne?
Benim adım İblis. İblis. Şeytanım. Nerede bu? Kim öldü?
Biri öldü, biri öldü. Kaç, kaç, kaç.
Bak sen kanka. Kırılma sesi varsa direkt içeriden demek. Buldum. Böyle adı ne? Geliyor buraya geliyor. Kaç buradan. Ya buraya geliyor.
Öldü. Oğlum herkes ölüyor.
Nerede? Hangi yerde?
Evdeyim.
Ne?
Evdeyim.
Nerede? Nerede? Ben İblis. Abi sana sürekli çığlık sesi geliyor. Sen misin lan?
Kaç kaç. Neredesin? Ha, sen bu musun?
Aha. Aa! Demir kurt olmuş. Kaçın.
Yakalandık ya. Kaç kişi var? Seni ben mi öldürdüm? Bak sakın yazma oraya.
Kurt olmuş. Neden? Nereden? Yok. Yok bana diye geldi.
Lan nerede saklanıyorlar?
Ve Atatürk geldi. Baktım dedi gel yapıyor.
Nerede saklanıyor bunlar onu söyle.
Ne yaptı? Ben şu an saklanıyorum. Hayatta kalacağım.
Nadir neredesin lan? Ben senin yerini biliyorum.
Arkadaşlar adımızı gördünüz. Bize arkadaşlar yapabilirsiniz. Evdeymiş. Kapı sesi duydum. İlk baştan anladım, tamam mı? Ee, çünkü Kurt Nigelsen'in adını biliyorum. Ee, onun kim olduğunu da biliyordum. Bir yerden tanıdık geldi. Nigel'in kim olduğunu biliyordum. Fakat unuttum mu falan diye bir test etmek istedim. Bir baktım Nigel kurt'a dönüştü. Beni bulman imkansız.
Ya neredesin ya?
Yerimi gördü. Kaçmam lazım.
Gel bakalım buraya.
Aa, kazandım.
Ya.
Ve kazandım böyle. Yendim. Aa bak iki kişi hayatta kalmış.
Biri daha mı varmış?
Yok yok. Sadece ben hayatta kalmışım.
Ya çok yaklaşmıştım kandırmaya.
Evet. Game over. Ve losing me.
Kurtluk da kolay değilmiş ha. İnşallah avcı olurum bir dahakine.
Ben kurt olmak istiyorum abi. Rol yapmayı seviyorum.
Heh.
Ama kurt büyük.
İnkonut mu?
Of, köylü oldum yine. Mora mı?
İnkonut.
İnsan kendisinin kurt olduğunu neden söyler ki? Belki de taktik yapıyordur. İnsanlar onlar korksun benden korksun.
Ana kurt. Ya adam yanımda kurta dönüştü ya. Adam yanımda kurta dönüştü. Nadir bu da son beş dakika yok oldu. Lan bir şey oldu. Arkadaşlar bir şey oldu. Heh. Neredesin? Nadir kurt kim biliyor musun?
Ben mi? Ben bir tane kamera gibi bir şey yaptım, tamam mı? Oradan bütün her yeri görüyorum. Pencere her yere bakıyorum şu an.
Aha şey kurt. Bir dakika dönüşsün tekrardan.
Jessica mı? Öyle birisi mi var?
Hayır. Galiba o değil. Bir dakika birisi var.
Beni bulsana.
Aa kendisini şikayet etti.
Valeria. Abi insanlar neden şeyini yapıyor? Bak Colin no dediğine göre o, o kurt. Nereden biliyor?
Ya bu ne? Oğlum bunun şeyi ne?
Kurt içeride ve ben içeride bir tane odada geziniyorum.
Köylüye dönüşse ya bu be. Bir bir köylüye dönüşse ya.
Ne?
Bu diyorum köylüye dönüşmüyor.
Aa benim yerimi nereden gördün?
Hasan Brok muydun? Bur Brok nasıl okunuyor ya?
Evet. Brok.
Bırak.
Brok.
Olabilir.
Burak Burak.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kurtumuz bir şeyler yapıyor. Bu videonun da sonuna gelin. Abone olup like atmayı. Bu arada Nadir'e de abone olun.
Abone ol.
Linkten Nadir'e de abone olun arkadaşlar.
Adam ol. Abone ol.
Like atın. Nadir'in de videosunu izleyin. Yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum.
Adam ol. Abone ol.
Düzgün yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol. Adam ol.
Kapattım videoyu.